Arkadaşlar merhaba, ceplik nokta com olarak bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy Note iki modeline nasıl format atacağınızı göstereceğiz. Note ikide format atabilmek için iki farklı yol var. Bunlardan ilki menü üzerinden fabrika ayarları sıfırlaması yapmak. Diğeri ise telefonun bazı fiziksel tuşlarından yararlanıp kurtarma moduna, yani recovery moda ulaşmak ve işlemi burada yapmak. Eğer telefonunuza format atmaya karar verdiyseniz öncelikle mümkünse veri yedeği alın ve telefon şarj düzeyinin en az yüzde yirmi beş olmasını sağlayın. İlk yöntem için menü üzerinden ayarlar, hesaplar bölümünde yedekle ve sıfırla, fabrika ayarlarına sıfırla, cihazı sıfırla yörüngesini izleyip tümünü sile dokunmanız gerekiyor. Tümünü sile dokunduğunuzda telefon sıfırlama işlemi için kapanacak ve temizlenmiş olarak yeniden başlayacak. Kurulum aşamasını geçtikten sonra kişiselleştirme yapabilirsiniz. Diğer yöntem ise donanımdan format. Bunun için öncelikle telefonu kapalı konuma getirmelisiniz. Bu yüzden telefonu kapatıyorum. Telefon kapalıyken açılış için farklı bir yol kullanmalısınız. Bu da ana ekran tuşu, ses açma tuşu ve güç tuşu ile birlikte telefonu açmak. Telefon şu anda kapandı. Bu üç tuşa birlikte basıyorum ve Samsung logosunu gördüğümde, yani burada marka model bilgisi verildiğinde güç tuşunu bırakıyorum. Diğer tuşlara basmaya Android robotu görene kadar devam ediyorum. Android robot da belirdiğinde tüm tuşları bırakabilirsiniz. Burada dokunmatik çalışmaz. Burada yapmanız gereken aşağı yukarı seçenekleri için, e, ses tuşlarını, onaylama için ise güç tuşunu kullanmak. Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset seçeneği üzerine gelin ve güç tuşuyla onaylama yapın. Bir teyit ekranıyla karşılaşacaksınız. Burada da yine ses kısma tuşuyla Yes Delete All User Data seçeneği üzerine gelip yine güç tuşuyla onay vermelisiniz. Telefon sıfırlama işlemini yapacak ve az önceki ekrana geri dönecek. Burada aynı mantıkla Wipe Cache Partition seçeneğini de onaylamanız telefonu gereksiz ön belleğinden kurtaracaktır. Yine ses kısma tuşuyla Wipe Cache Partition seçeneği üzerine geliyorum ve güç tuşuyla onaylıyorum. Şu an ön bellek silinmesi de yapılıyor. Şu an işlem tamam. Telefon içindeki tüm veriler silindi ve telefon tüm kilitlerinden kurtuldu. Telefonu yeniden başlatmak için ilk sıradaki Reboot System Now seçeneğini güç tuşuyla onaylamanız yeterli olacak. Güç tuşuyla onaylama yapıyorum ve telefon yeniden başlatılıyor. Bu aşamadan sonra telefon kuruluma geçecek. Kurulumu yaptıktan sonra telefonunuzu yeniden kişiselleştirip kullanabilirsiniz. Note ikiye format atma yöntemleri bu şekilde. Hoşça kalın.